Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on birinci sınıf çalışmalarına devam ediyoruz. Trigonometri ünitesindeyiz. En son otuz birinci teste kadar geldik. Simülasyon testlerinin üçüncüsü. Birinci soruya başlayalım. Dikdörtgensel bölge biçimindeki park içerisinde aşağıdaki gibi yollar açılıyor. Karşı çizgiler birbirine paraleldir. Yani burayla bura, burayla da aşağı kısım birbirine paralel. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri bir rasyonel sayıdır? Rasyonel yani kökten kurtulmuş bir sayıdır. Şimdi paralel M kuralını biliyoruz. Bilmeyenler için hatırlatalım. İlk şart şu: iki doğru birbirine paralel olacak. Şöyle herhangi bir zikzak varsa M kuralı gibi. Ne dedik? Sağa bakanların toplamı sola bakanlar eşit. Bakın zikzak kuralı burada. Alt tarafın üst tarafın paralel olduğunu soruya girişte söylemiştik. O zaman sağa bakanlar x ve elli. Sola bakan yüz ona eşitse ellinin toplamı yüz on eder altmış. O zaman x açımız altmış. Her yere altmışı yazalım. Öyle soruya giriş yapalım. Şunları silelim. X'i altmış bulduğum için x'in yerine altmış yazalım. altmış, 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 altmış. Şimdi sinüs altmış kök üç bölü iki çarpı kosinüs altmış bir bölü iki kök üç bölü dört. Rasyonel midir? Hayır. Kökten çıkamamış bir ifade var içinde. Bir olmaz. Tanjant altmış kök üç sinüs altmış nedir? Kök üç bölü iki. Çarptığın zaman üç bölü iki kökten çıkmıştır. Rasyoneldir. Bunu alabilirim. Kosinüs altmış <clears throat> bir bölü iki. Tanjant altmış kök üç. Çarptığın zaman kök üç bölü iki kökten çıkamamış. O zaman bu rasyonel değildir. Hangisi rasyonel? Yalnız iki. bir Bursa. Ahmet aşağıdaki şekildeki gibi bir radyan saati tasarlıyor. Örneğin saat tam altıyı gösterirken akrep pi'yi yelkovan sıfırı gösteriyor diye tanımlamış. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi diyor ki saat tam sıfır ikiyi gösterdiğinde akrep pi bölü üçü gösterir. Saat iki nasıl olur? Şöyle düşün. Zaten iki olduğu için yelkovan burada olacak. bir olsa iki burada olacak. Şimdi şöyle düşün. Sıfırdan yani şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı. Pi yüz seksendir. O mantıkla da düşünebilirsin. altı tane bölme var. altı bölme yüz seksen derece ilerleme ise iki tarafta altıya böl. bir bölme otuz derece, öyle değil mi? O zaman iki bölme ilerlediğine göre bura altmış dereceni gösterecek. altmış derece pi bölü üç değil midir akrebin gösterdiği? Evet, o da öyle diyor zaten. Bir doğru, bir olacak. Bunları eledim. iki. Peki saat dokuz iken durum ne olur diyor. Saat dokuz iken de akrep buraya gelecek. Yelkovan yine sıfırda. Peki güzel. Yelkovanla arasındaki dar açı. Yani şurayı soruyor. E arkadaşlar zaten toplam dört tane çeyrek var. üç yüz altmış derece ise bir çeyrek doksan derecedir. Basit şekilde çıkıyor. O da pi bölü iki yani doksan demiş. Bu da doğru. iki de olacak. üçe geliyoruz.
Akrep iki bölü üçü ve yelkovan sıfırı gösterirken normal saat dörttür diyor. Şimdi şöyle düşünelim. Yelkovan sıfırda tamam. Şu akrep kısmını silelim. Akrep iki pi bölü üç. Pi'ye yüz seksen yaz. üçe bölü altmış. iki ne çarp yüz yirmi. Biz ne demiştik? Her, her bir açı kaç derecedir? Şöyle yapalım, yanlış olur. bir bölümü otuz derecedir diye bulduk. Çünkü on iki tanesi üç yüz altmış olacak. Kaç? Ee, yüz yirmiyi bulacağız. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi. Demek ki akrep de burada. Saat kaç o zaman oluyor? dört sıfır sıfır oluyor. Bu da doğru. Üçünün de doğru olduğunu bulmuş oluyorum. iki Edirne. Hemen üçe gelelim. C noktasındaki bir el feneri açıldığında A B C üçgensel bölgesini aydınlatma verilen bilgilere göre A C nedir? Şimdi A C B açısı elli. C B A yüz ise zaten iç açılar toplamı yüz seksen olacağı için buraya otuz kalıyor. C B yüz. Bir istenen açı da bu X. Biz bunu konu anlatımında çok anlattığımız için burada ekstra girmeyeceğim. Bir üçgende herhangi bir kenar bölü o kenarı gören açının sinüsü sinüs yüz eşittir. Aynı üçgende yine bir kenar bölü o açıyı gören, o kenarı gören açının sinüsü sinüs otuz. Şimdi sinüs otuz zaten bir bölü iki. Sinüs yüzü de ben şu aşağıdaki kos on bilgisini kullanmak için ne yazarım? doksan artı on yazarım. Şimdi zaten yüzü bir bölü ikiye bölmek, ikinciyi ters çevirip çarpacağım için ne olacak? iki yüz gelir. İşlemleri böyle pratik yapalım. Güzel, buraya kadar getirdik. Şimdi doksan artı on ikinci bölgede sinüs şöyle yazayım. X bölü ikinci bölgede sinüsün işareti artı ama doksan isim değiştirir. Kosinüs on eşittir iki yüz. Şimdi bak kos on neydi? Burada yazıyor doksan sekiz bölü yüzdür. Yerine yazalım. doksan sekiz bölü yüz. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp kuralından sadeleştir. iki yine x bölü doksan sekiz çarpı ikiyi direkt yapalım. yüz doksan altı. Aradığımız uzunluk x'te o da yüz doksan altı çıkar. üç Ceyhan. Şimdi sezgisel çözüm yapmanın da önemi var burada. Klinometre eğim ölçerdir. Bir yüzey, yol, düzlem ya da cismin yatay eğimle oranını, oranla eğimini ölçen alettir. Ağaçtan beş metre uzaklıkta bulunan Ömer. Güzel. Buranın beş yüz olduğunu biliyoruz. Şekildeki yere dik durumlu ağacın boyunu kilo, klinometre ile ölçerek alfa açısının ölçüsünü elli bir derece elli iki dakika olarak hesaplamış. Güzel. Ağacın gerçek boyu yedi buçuk metre. Ömer'in boyu yüz altmış santim ise Ömer'in alfa açısının ölçüsünü yaklaşık kaç olarak kaç derece hatayla ölçtüğünü bulacağız şimdi. Ee, Ömer'in boyu yüz altmış santim. Yere dik konumlu olduğu için burada ise burada yüz altmış. Ağacın boyunun tamamı yedi buçuk metre, yani yedi yüz elli santim. yüz altmışını çıkarsam beş yüz doksan. Şimdi kırk derece sekiz dakika verildiği için ben o şurası olabilir mi diye bir sezgisel çözüm yapıyorum. kırk derece sekiz dakika. Bu kırk derece sekiz dakikanın kotanjantı yüz on sekiz bölü yüzmüş. Burada veriliyor. İşte şimdi burası ise eğer bunun da kotanjantını bulayım. Komşu bölü karşı. beş yüz doksan bölü beş yüz. Tamam mı? Bak bu beş katı, bu da beş katı. O zaman oran korunuyor. Demek ki ben sezgisel yaptığım çözümde doğru çıktı. Yani burası neymiş? kırk derece sekiz dakika. E bu ikisinin toplamı doksan derece olacak ki şu köşedeki şurada belirteceğim doksan derecenin toplandığı bir üçgen belirtsin. kırk derece sekiz dakikayı hangi açıyı toplarsam doksan derece eder? kırk dokuz derece elli iki dakika. seksen dokuz burada bir dakika edeceği, bir derece edeceği için doksanı tamamlar. Şimdi başta Ömer ne diyor bana? Alfanın ölçüsünü ne bulmuş? elli bir derece elli iki dakika. Gerçekte neymiş? kırk dokuz derece elli iki dakika. Zaten dakikalar aynı olduğu için fark edebilirsin. iki derece hatayla ölçmüş. dört Bursa. Aşağıda direkler arasındaki kabloda asılı bir teleferik ve yolcu kabini gösterilmiş. Verilenlere göre A B, A B nedir? Şimdi A C altmış, C B yirmi. Bak dikkat et, B A C açısıyla A B C'nin toplamı altmış. Bu açıyla yani bu açının toplamı altmış. E burada o zaman ne olacak? yüz yirmi olmak zorunda. Olay burada bitiyor zaten. Şurayı uzatalım. Şuradan illaki bir dik inecek. Şu yirmiyi güzel yazalım. Uzak olsun şurada. Dik indi. Bura o zaman altmış, bura o zaman otuz. doksanın karşısı yirmi ise onun otuzun karşısı bunun yarısıdır. on, altmışın karşısı da kök üç katıdır. Yani senin olacağın, inceleyeceğin dik üçgen şuradadır. Burası on kök üç. Burası yetmiş. Şimdi burada x arıyorum. Pisagor yapacağım. X kare eşittir. yetmişin karesi dört bin dokuz yüz. on kök üçün karesi üç yüz. X kare eşittir beş bin iki yüz ama beş bin iki yüzü elli iki çarpı yüz diye yazayım. İki tarafın kökünü aldım mı kolaylık olacak bana. elli, elli iki iki kök on üçtür. Kök yüzde ondur. Çarptığımı da yirmi kök üç, yirmi kök on üç benim cevabım olur. beş Ceyhan. Orienteering yani yön bul, her türlü arazide harita ve pusula yardımı ile katılımcıların denetim noktaları bulmaya çalıştığı bir doğa sporudur. Yukarıda Ali ve Ömer'in orienteering yaparken kullandıkları harita verilmiştir. Ali A noktasına V bir hız, hızla yani dakikada yüz metre hızla geçiyor. beş dakika sonra aynı noktayı Ömer V iki hızla yani yine yüz metre hızla ve ama altmış derecelik sapma ile geçiyor. Buna göre Ömer'in A noktasını geçtiği andan itibaren üç dakika sonra iki sporcu arasında oluşacak mesafe.
Şöyle yapalım. Ali A noktasından geçiyor ya, ister bu yönde ister bu yönde fark etmez. Bak geçiyor. Şuraya bir yere geliyor bak. Buraya geldi diyelim. beş dakika geçmiş. Tamam mı? Bak beş dakika sonra Ömer aynı noktaya geçiyor. beş dakikada Ali hızı yüz olduğu için beş yüz geçer. Şu yol beş yüzdür. Tamam mı? Şurayı kapatmak istiyorum. Orayı bir kapatayım. Heh. Bak. Ali şuraya geldi. beş dakika sonra buraya geliyor. Yani beş yüzlük yol gidiyor. Ömer bu defa buraya geliyor. Ömer de geldi mi buraya? üç dakika sonra Ömer şuraya geliyor. Buraya bir yere geliyor. üç dakika. İkisinin de hızı üç olduğuna göre bak Ali buraya geldiğinde bu buraya geliyor. üç dakika sonra ne olur? Bu üç yüz metre yol gider. Bu üç yüz daha gider. Diyelim şuraya falan geldi az ilerisine. sekiz yüz metrelik yol olur. Aralarındaki mesafe şurasıdır. Tamam mı? Şöyle yapalım. sekiz yüz altmış, üç yüz. Şimdi burada altmışı gördüm mü diki indirmek benim için daha kolay olmalı. O diki indirelim. doksanın karşısı otuzsa otuzun karşısı bunun yarısı on beştir. altmışın karşısı on beş kök üç. Tamamı sekiz yüz ise buraya altı yüz elli kaldı. Pisagor'u yaptığın zaman senin için kolay olsa gerek yedi yüz alınacak sonuç olur. altı Denizli. Hemen yediye gelelim. İdeal tansiyon F T yani zamana bağlı bir fonksiyonla, saniye ile bağlı bir fonksiyon ölçülüyor. Yani T yerine ikiyi yaz gör. Buna göre hangisi doğrudur? Şimdi bir defa şunlar sabit değerler. Biz bu fonksiyonun periyodunu bulmak istediğimiz zaman ne yapıyorduk? Normalle hesaplıyoruz ilk önce. Sinüsün periyodu her zaman iki pi'dir. Ama içerideki katsayı bozulmuş. iki pi'ye bölerim. Eşittir bir. Yani sinüs t olsaydı tamam bir, iki pi diyecektim bunun periyodunu ama t olarak kalmamış, iki pi katlanmış. Ben o zaman iki pi'ye bölerim. Bunu anlattık. Bir ne demek? Her bir saniyede bir fonksiyon, e, tansiyon aynı yere geliyor. Yani bir yazarsam aynı, F iki yazarsam aynı, F üç yazarsam aynı. O zaman her saniye başı aynı. Küsürlü saniyeler ayrı. O zaman F on da F dört de aynı. Çünkü saniye başı bu. Bunlar da saniyeler aynı. Bir doğru, bir normal ışıkları attım. ikiye geliyorum. İdeal tansiyonun üst sınırı yüz yirmidir. Şimdi ideal tansiyon şöyle ölçüldüğüne göre şurayı alayım. Burası sabit. yirmi ile çarpılacağı belli buranın. Değil mi? Tamam. yüz. Bunun maksimum olması için sinüslü ifadenin maksimum olması lazım. Biz her zaman söyledik. Bir fonksiyonun, bir açının sinüsü de kosinüsü de maksimum bir olur, minimum eksi bir olur. Bu aralıktadır. Bunun maksimum bir olmasını istiyorum. Maksimum olmasını istiyorsam bir veririm. yirmi çarpı bir yirmi, yüz daha yüz yirmi. Hakikaten maksimum değeri yüz yirmi. E minimum değeri için de ne yapmam lazım? Şu sinüsü eksi bir alabilirim. yüz, yirminin eksi biri çarpı eksi yirmi eşittir seksen. Minimum alt sınırda yani seksendir. Bu da doğru. Üçünün de doğru olduğunu görüyorum. yedi Edirne.
Şimdi karışık görülen soru nasıl kolaya dönüyor? Hayatımızı kolaylaştıran birçok teknolojik ürünün geliştirilmesinde trigonometri önemli bir yere sahiptir. Bilim insanları birçok gerçek hayat problemini bir trigonometrik fonksiyon ya da denklem kullanarak modeller. Silahlarda bile bu var yani. Örneğin bir motosikletlinin çembersel bir virajı güvenli bir şekilde alabilmesi için hızı ve aracı virajın eğim açısı teta ve çap R olmalı. İlişki bu olacak. Burada öğrencinin yanılacağı şey şudur. Fonksiyon gibi düşünme. Bak burada belirtmiş. Sabit değerlerdir. F ve G. Fonksiyon değil. Yani yerine üç beş bir şey yazılabilecek değerler. Çapları aynı olan. Önemli. üç virajdan. X virajının eğimi otuz derece, Y virajının eğimi kırk beş derece ve Z virajının eğimi altmış derecedir. Bu virajları güvenli bir şekilde alan motosikletlinin X virajındaki hızı V X, Y virajındaki hızı V Y, Z virajındaki hızı V Z olacağına göre bu sıralama nedir? Kelime bu şeyi yapmış. Şimdi bir defa çapları aynı. R'ler sabit. Tamam, bunlar da sabit değer G ve F. Hiç görmezden gel. Sabit değer ekledim mi çıkardım mı ne olacak yani? Kıyaslamayı etkilemez manasında söylüyorum, ne olacak demeyeyim de. Tamam. Şundan kaldıralım. Şimdi baba yorum yapalım hep beraber. Diyelim ki şu mantıken gidelim. R iki olsun. Şu kesir on bölü beş olabilir değil mi? yirmi bölü on olabilir. Bak pay arttıkça, payda arttıkça payda artmalı ki aynı oranda katlanmalı ki değer korunsun. Bunu neden anlattım? Hemen şöyle gelelim. Sabit değerleri sildim. Tanjant teta yani ne? Eğim açısı. otuz olursa tan teta ne olacak? bir bölü iki. Yani şuranın bir bölü iki olduğunu düşün. Tamam. bir bölü iki. X hızı da V X olacak. Tamam. V Y hızı. Y virajının eğim açısı tanjantla bulunur. Tanjant kırk beş eşittir bir. V Z yarıçapları hep eşittir. Buna dikkat et. iki değil de R diyelim. Eğim açısı da virajın eğim açısı da tanjant altmıştı. Tanjant altmışı verir. Tanjant altmış da kök üçtür. Şimdi hep yarıçapları eşit mi? O zaman e, şey, alt taraftaki eğim açılarındaki oran şeylerde de olacak. Sıralama aynen neyde de olacak? Hızlarda da olacak. Viraj hızında da. Ee, şöyle düşünelim. Hangisi daha büyük? En küçük daha doğrusu. bir bölü iki. V X. Sonra en küçüğü nedir? V Y. V Y demeyelim daha büyük. bir bölü iki diyelim. Sonra bir, sonra da kök üç. Orantı korunması için az önceki on bölü beş, yirmi bölü on mantığını düşünürsen aynen devam etmesi lazım. bir bölü ikinin üstüne V X var. birin üstüne V Y var. Kök üçün üstüne de V Z var. Yani X, Y, Z hızlar sıralaması doğrusu olacak. Cevap Adana. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.